Ben çok doluyum. Buraya isyan etmeye geldim gerçekten. Bu takıma yapılanlar A'dan Z'ye, taraftarından yönetimine, yönetiminden hocasına, bu taraftara yapılan zulüm artık yeter. Yani ben bu durumdan bıktım. Sezon başından beri seyrediyoruz abi. Sezon başından beri bu takım hangi maçı kazanacak?
Takım seçimi yine yanlış. Samet'i aldık. Samet niye bu takımda oynuyor? Neden Samet? Bizim başka oyuncumuz yok mu? Beka niye oynamıyor? Yani tamam onun yerine hadi Çağlar olsun. Çağlar daha iyi. Abi çok basit bir hatadan verdiği pas her zamanki. Türkiye maçında da yaptı bunu.
Söylesene başkan, ne oldu sözü? Fener'i ne hale getirdin? Ne hale getirdin?
Öğrenciyim abi. Yani 8 milyara mont aldım taksitle. Askerdeyken bile ne 6-7 taksitle forma alıyordum kendime. Yani ben bu Fenerbahçe için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama artık bu Ali Koç'la devam etmez abi. Artık Ali Koç'un gidip Aziz Yıldırım'ın geri gelmesi lazım. Babamızın geri gelmesi lazım. Babacığım, evlatların çok üşüyor. Lütfen gel.
Aziz Yıldırım!
Tribünlerden Aziz Yıldırım'a destek geliyor.
Aziz Yıldırım!
Memduh abi, Atletico Bilbao ile oynuyoruz. Beşiktaş maçında mağlubiyetle ayrıldınız. Neler hissediyorsun? Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Ya Beşiktaş maçına çok üzüldük tabii. Ama bence hani orada kazanacak pozisyonları da bulduk. Atamadık. Ama daha iyi de oynayabilirdik. Bir şey demiyorum ama nedense hani Beşiktaş maçın tolere edilebileceğini düşünüyorum. Ama Atletik Bilbao maçı hakkında bugün kazanırsak eğer ilk 8 iddiamız da artıyor. İlk 8'de bulunmanın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Hani direkt ocağa atlayıp hatta Şubat'a atlayıp Mart'ta maç yapmaya başlayacağız.
Evet, evet.
Ben bugün bir galibiyet alırsak Lyon ve Midtjylland maçından 4 puanla ilk 8'e gireceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla bugün inşallah kazanacağız. Ben takıma güveniyorum. Mourinho'ya da güveniyorum. Mourinho'nun bu maçları daha iyi oynayacağına da güveniyorum.
Tam onunla ilgili bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Beşiktaş maçında yoğun eleştirilere maruz kaldı Mourinho. Özellikle Oğuz Aydın'ın oyunda kalması, Mert Müldür'ü geç çıkartması gibi. Sen bunlara katılıyor musun?
Ben Fenerbahçe teknik direktörü eleştirmeye artık karşıyım. Biz ne olursa olsun bir istikrar yakalamamız lazım Aytekin. Yani her sene teknik direktör değiştirmekten, 8. hafta o gitsin bu gelsin demekten Fenerbahçe'ye fayda gelmiyor. Başımızda Mourinho var. Hani kovabilirsen zaten.
<laughs>
Kovamazsın ama biz Mourinho ile birlikte inşallah istikrar yakalayıp günün sonunda Mourinho buraya alışacak. Biz Mourinho'ya alışacağız. Kadro Mourinho'ya alışacak. Mourinho kadroya alışacak. Kadro gelişecek. İlerleyen dönemde de inşallah daha iyi olacak. Ama hani günlük, dönemlik eleştirilere ben karşıyım. Mourinho ile devam edeceğiz. Günün sonunda da inşallah Mourinho güzel işler yapacak Fenerbahçe için.
Bugün öne çıkacak isim sence kim olur?
Ben Maxim'in olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi herkes Nico Williams ve diğer Inaki Williams'a kitleniyor.
Inaki Williams.
Tam tersi Fenerbahçe'nin hani hızlı hücumlarda Maxim'in üzerinden Maxim'in çok fazla sorumluluk alıyor. Bazen hata yapıyor, son topları bitiremiyor vesaire ama bugün Maxim'in üzerinden Fenerbahçe etkili olacağını ve gol de bulacağımızı düşünüyorum.
Evet.
İnşallah Maxim'den gol de bekliyorum, asist bekliyorum. Maçın kritik adamında olduğunu düşünüyorum. İnşallah kazanıp ilk 8 potasına kendimizi atıp sonra da ligdeki maçlara bakacağız.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol Aytekin, eyvallah.
Sercan abi öncelikle başarılar diliyorum.
Evet Aytekin, teşekkür ederiz.
Fenerbahçe'miz Atletico Bilbao ile oynuyor. Neler söylemek istersin? Bugün Fenerbahçe'yi Atletico'nun önünde görüyor musun?
Öncelikle Kayseri'de de seninle konuşmuştuk biliyorsun Aytekin.
Evet.
Şimdi çok önemli bir maça çıkıyoruz Fenerbahçe'miz için. Fenerbahçe'nin Avrupa'da ilerlemesi bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bu maçı kazanmamız gerekiyor. Özellikle ilk 8 şansı için bu maç bizim için çok önemli. Dolayısıyla bu maçı almamız lazım. Şimdi kağıt üzerinde zor bir rakip. Atletico Bilbao performans anlamında çok zor bir rakip gözüküyor ama bu maçı alıp ilk 8'e yürüyüp en azından Şubat ayında maç yapmadan geçip Mart ayında son 16 ile devam etmemiz gerektiğine inanıyorum ben.
Mart ayında başlamak.
Bu çok önemli. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Aslında baktığımız zaman kağıt üzerinde Fenerbahçe zor maçları çok kazanamıyor. Maalesef öyle görüyoruz. Ama bugün bir dönüm noktası olacağına inanıyorum ben. Dolayısıyla bu maçı alıp yolumuza iki maç kalıyor. Lyon'un durumu biraz biliyorsunuz şu anda kritik bir durumda.
Kritik.
Evet. Sonra Midtjylland zor bir deplasman. Buralardan bizim bu 3 maçta bir 7 puan falan çıkarıp son 16 yolunda iyi bir adım atmamız gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası yani.
Peki bu Beşiktaş mağlubiyeti sonrası bu maç Fenerbahçe'yi etkiler mi sence?
Şimdi Beşiktaş mağlubiyeti benim gözümde çok ciddi bir tabiri caizse skandal. Yani Beşiktaş şu anda hocasız, başkansız, efendime söyleyeyim stopersiz, kaosun dibinde olan bir takım. Bu maçta galibiyet almamız gerekiyordu ama ne bileyim şanssızlığa mı kurban gittik diyelim, yoksa bizim böyle nasıl diyeyim böyle yeteneksizliğe mi kurban gittik bilemiyorum ama bu maçı almamız gerekiyordu. Dolayısıyla bu maç Beşiktaş maçı anlamında biraz takıma kaba tabirle kırgınım. Hocaya da kaba tabirle kırgınım.
Peki mağlubiyeti neye yoruyorsun abi?
Çünkü ben mağlubiyeti evet, mağlubiyeti ben biraz Mourinho'ya yoruyorum. Çünkü ben maçın ciddiyetinin tam algılanmadığına inanıyorum. Dolayısıyla biraz Mourinho'ya yoruyorum. Biraz böyle takımın bu maçı ciddiye almamasıyla alakalı gibi düşünüyorum açıkçası.
Almaması.
Ama biz ne olursa olsun bu Beşiktaş'ı yenmek zorundaydık. Yani evet gerekli pozisyonlara girdik falan filan ama bu maçın bir affının olduğuna inanmıyorum açık konuşmak gerekirse.
Büyük büyük bir puan kaybı oldu gerçekten.
Evet, yani bizim için önemliydi çünkü bir hafta biliyorsun Türkiye gündeminde yaşananlar, konuşulanlar vardı. <laughs> Tabiri caizse Galatasaray'ın böyle foyasının ortaya çıkma durumu vardı. Bunların üzerine bizim bu derbi galibiyetini almamız gerekiyordu. Aldıktan sonra önümüze bakıp sürece en azından 3 puan farklı devam etmemiz gerekiyordu.
Devam edelim.
Ama bu maç biraz bende kırgınlık yarattı açıkçası. Ben biraz Mourinho'ya bağlıyorum çünkü dediğim gibi sezon başından beri büyük maçlarda maalesef ciddi problem yaşıyoruz.
Problem var.
Yani bu Galatasaray, işte Manchester United, Beşiktaş. Ben hani büyük maç olarak görmesem bile sıralama anlamında söylüyorum. İşte Göztepe, Samsun, Alkmaar, Twente. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin artık kazanması gereken maçları kazanmalı. Yani ben ona inanıyorum yani öyle söyleyeyim.
Bugün öne çıkacak oyuncu kim olur?
Ben bugün biraz Maximin'den umutluyum. Maximin bizim ileriye bizi topu taşıyacak oyuncumuz olacak diye inanıyorum. <laughs> Oynar mı onu da tam bilmiyorum şimdi öyle söylemek lazım.
Hemen oynayacak. Oğuz da yok.
Muhtemelen oynayacak öyle görüyorum ama bizi ileriye taşıyacak oyuncu olacaktır. Şimdi rakibin durumu biraz iyi. Acaba bir rotasyona gider mi? Onu da düşünmek lazım tabii ama yani tam kadro olduğunu düşünürsek Fenerbahçe için zor bir maç. Bu maçı bir şekilde Fenerbahçe olarak almamız gerekiyor. Önümüze bakmamız gerekiyor.
Başarılar diliyorum abi.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Bir Beşiktaş mağlubiyeti var. Sercan abiye de sordum, Memduh abiye de sordum. Şimdi bu Beşiktaş mağlubiyetinden sonra bir reaksiyon gösterebilir mi Fenerbahçe?
Beklediğimiz o. Yani kesinlikle her büyük takım böyle bir ağır mağlubiyetten kastım da sonuçta bir derbi mağlubiyeti. Bir tepki göstermesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Yani ben de bir tepki göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş da hakeza 5 maç üst üste galip gelemedikten sonra aslında bize bir tepki gösterdi. Birçok pozisyon bulduk ama tabii ki pozisyonları gole çeviremedikten sonra ne kadar pozisyon bulduğun hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla kaliteli ayaklarla şampiyon olmak için oynuyorsan bunları gole çevirmen gerekiyordu. İşte bugün evet biliyoruz bir İspanya deviyle oynuyoruz. Geçen hafta Real Madrid'i yendiler. Birçok şey var ama burasının artık Kadıköy olduğunu hatırlamamız lazım. Burada birçok dünya devini biz boğduk. Yine aynı şeyi hatırlayıp ona göre davranmamız gerekiyor.
Bitiricilik konusunda peki bir Mourinho'da da bir karmaşıklık var. Dzeko mu, En Nesyri mi hala kararı verebilmiş değil. Sizce bu konuda ne yapmalı Mourinho?
Yani bence bitiricilik konusunda değil, oyun anlamında Dzeko'nun bağlantı oyunu farklı. En Nesyri'yi birazcık daha oyunun ucuna koyduğunu düşünüyorum ben. Yani bu maçın özelinde En Nesyri'ye çıkacağımızı düşünüyorum ben. Ve En Nesyri bence bu oyunun, kendi Mourinho'nun kafasındaki oyunun 11'indeki en önemli oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Şimdi dünya futbolunda pivot santraforla oynuyorsanız ki Mourinho yıllardır pivot santraforla oynuyor.
Evet.
Bunu en güzel örneğini de Lukaku ile gerçekleştirdi. Ancak şimdi Lukaku ayağı da temiz olan ender pivotlardan bir tanesi.
Kolay kolay yıkılmayan.
Ya
Tabii bir de yani Euro anlamında da bizim karşılayabileceğimiz bir oyuncu değil maalesef.
tabii kesinlikle değil. Dolayısıyla şu an elinde iki tane santrafor var. İkisi de pivot santrafor. Yani pivotun alternatifi pivot olduğu sürece oyun planımızın tek bir plan üzerinden ilerlemesi gerekiyor. Bu doğrudur yanlıştır tartışılır. Ama bizim pivot santraforlarımızın ayakları temiz değil. Yani ayağı temiz bir pivot santraforla bu oyun yürür. Şimdi Mourinho hep bütçeli futbolcularla oynamaya alışık olduğu için öyle ya da böyle bir delik bulduğunda adamlar golünü atıyor.
Evet.
Bizimkilere bir delik yetmiyor.
<laughs> Maalesef.
Kaleyi komple karşılarına almaları gerekiyor. Dolayısıyla da bu düzeydeki futbolcularla bu futbol bu kadar oynanıyor. Mourinho'nun burada yapması gereken çözüm daha makul bütçelerle, diğerlerine nazaran daha kısıtlı yeteneklerle gerekirse kalenin önüne çizgiye kadar getirip orada pivot santrafora hava toplarını bırakması lazım. Biraz daha fazla orta yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Orta da kanatlardaki ters ayaklı oyuncularla olmaz.
Yani düz ayaklı.
Solda sağ
Biraz daha çizgiye mi
Aynen öyle.
oynuyor, sağda sol oynuyor.
inmek gerekiyor?
Evet, çizgiye inip orta yapmak gerekiyor. Hepimiz şeyi hatırlayalım. Şener Özbayraklı'nın Josef de Souza'ya yaptığı ortayı dakika 89 deplasmandaki Galatasaray maçında aynı öyle çizgiye inip ortalamak gerekiyor. Dolayısıyla bizim temiz ayaklı kanatlara, düz ayaklı kanatlara ve en azından hava toplarının yüksek olduğunu düşündüğümüz şu anki mevcut forvetlerimize ihtiyacımız var.
Ama şöyle bir şey de yok mu Burak? Yani mesela İrfan ters ayak, Maxim ters ayak. Ters ayaklarla da oynamayı mı seviyor yoksa şu anki kadro mu onu karşılıyor sence? Yani birazcık da böyle soru gibi oldu ama yani sen ne düşünüyorsun?
Ya bence ters ayaklar, şimdi Robben'i biliyoruz hepimiz. Ne diyorduk? İşte sağa çekerse asist olur, sola çekerse gol olur diyorduk.
Evet. Gol olur.
Ya dolayısıyla şöyle bir şey var. Yani ters ayak ya paslaşır ya şut çeker.
Doğru.
Bize evet var ama bize orta yapacak adam lazım ki forveti canlandırabilelim.
Maxim'in de öyle golü yok mu? Kasımpaşa'ya da mesela golü var. Doğru. Kesinlikle.
Yani bu adamlar hava hakimiyeti çok yüksek En-Nesyri'nin. Dzeko'nun eskisi kadar değil ama hava hakimiyeti çok yüksek.
Boydan dolayı.
Dolayısıyla ne yapması gerekiyor bu adamların? Hava topu gelmesi gerekiyor. Yani bizim eski işte Kenneth Anderson'u, Nobre'yi hatırla. Bunların hava hakimiyeti çok yüksek topçulardı ve biz deli gibi orta yapıyorduk. Şu an bizim orta yapmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla ben bizim forvetlerimizin böylelikle daha işlevsel olacağını düşünüyorum. O zaman bir skor tahmini de alır mıyız?
Teşekkür ederim.
Tamam, bir skor tahmini alalım.
İnşallah 3-1 değil mi? Ama inşallah ekliyorum.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Realistik konuşamayacağız çünkü biz Fenerbahçeliyiz. Biz duygularıyla en çok hareket eden taraftar grubuyuz. Ben de tıpkı 2008'deki Inter maçı gibi zor bir maç olacağını ama 1-0 alacağımızı düşünüyorum.
Zor bir maç. İnşallah biz de Fenerbahçe'mize başarılar dileyelim.
Yani bu soğukta böyle geldiğimiz zaman tabii ki Fenerbahçe'nin realistik bir sonuç bekliyoruz ama inşallah yani bir galibiyetle süsleyelim de 1-0, 2-0, 3-0'a bakmayalım. Her türlü galibiyeti cebimize koyalım. İnşallah bir üst tura adım atalım diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum abi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çocukluk arkadaşım Envercan'la Fenerbahçe Atletico Bilbao'nun vlogunu çekmeye geldik. Umarım temsilcimiz Fenerbahçe bu maçta galip gelir. Kendisi gördüğünüz üzere koyu Fenerbahçeli. İnşallah ona da buradan başarılar diliyorum. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye yürekten, canı gönülden inşallah galip gelmesi için dua ediyoruz. Envercan, sen neler söylemek istersin?
Ben çok heyecanlıyım şu anda. Gerçekten heyecanım tavan yaptı ki öyle bir noktaya geldim. Anlatamam ama Samet ve Mert'i görünce biraz içimde burukluk oluştu. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Yine Samet ve Mert tandemiyle başlamamız beni üzdü. BK yani BK, evet, hayal kırıklığına uğradım.
Olabilirdi.
Bakalım inşallah kazanacağız. Kazanmak istiyoruz.
Öne çıkan isim kim olur sence? Kadroyu da gördün.
Bence öne çıkan isim Maxim'in olur. Ama ikinci yarıda Edin Dzeko girerse ondan büyük bir beklentim var. Bizi kurtaracak bir skora katkı yapmasını düşünüyorum.
Skor tahmini?
3-2 alacağımızı düşünüyorum. 3-2.
İnşallah.
Aynen.
Başarılar diliyorum kardeşim. Hadi maça girelim şimdi.
Sağ ol kanka. Girelim.
Szymanski'ye. Szymanski ortaya. Tadic. Olmadı. Tadic. Fenerbahçe baskısı devam ediyor. Tadic. Orta. Maximin. Defans son anda uzaklaştırdı En Nesyri'den önce. İkinci yarı karşılıklı top kayıplarıyla devam ediyor. Fenerbahçe tribünü biraz oyundan düştü.
Islıklanan Samet yerini Çağlar'a bıraktı.
Bu dünya hep yalan dolan. Hadi! Hadi lan! Hadi!
Kontra hata çok kötü harcadı Fenerbahçe.
Hadi lan! Olacak lan, hadi lan!
Yeniden kazandı topu. Dzeko. Tadic oynadı. Tadic. Orta Tadic. Dzeko kaleci.
Ne yaptı lan? Ne yaptı lan bu? Ne yapıyorsun sen amına koyayım? Ne yapıyorsun sen ya?
Çok kötü iki pozisyon harcadı Fenerbahçe. Dakika 67'de.
Böyle bir şey olamaz ya.
Mert Müldür ikinci sarı kartı görüp kırmızı kart görüyor. Dakika 68.
Böyle bir şey olamaz ya.
İnanılmaz.
Ya bırak beni ya.
Fenerbahçe'nin gole ihtiyacı olduğu dakikalarda bu kırmızı kart hiç olmadı.
Yuh! Ali Koç istifa.
Ali Koç istifaya davet ediliyor bu dakikalarda.
Ali Koç istifa. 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 Başkan bu sözü koskoca Fener'i ne hale getirdi? Ne hale getirdi? O. Söylesene başkan, ne oldu sözü? Fener'i ne hale getirdi? Ne hale getirdi? Oo! Oo! Aziz Yıldırım!
Tribünlerden Aziz Yıldırım'a destek geliyor.
Oo! Aziz Yıldırım! Aziz Yıldırım!
Dakika 87, Fenerbahçe bir korner daha kazanıyor. Yani maçın son dakikalarında 10 kişi oynadığı bu maçı bu dakikaya kadar böyle oynasalardı daha güzel bir sonuç elde edebilirlerdi. Ortalar inanılmaz kötü. Oyun olarak çok kötü Fenerbahçe bugün. Biz dakika 88'de stat'tan çıkıyoruz. Fenerbahçe'ye Avrupa yolunda başarılar diliyoruz. Hepiniz hoşça kalın.
Boğazından kesiyor, kombinesini alıyor. Her maç bilete para vererek stada giriyor. Hiçbir şeyi bilmeden paralı köpekler deniliyor. Yazık, günah. Herkesin bir itibarı var. Kimseyi yanlış yere suçlamasın kimse. Herkes her şeyinde bir adabı var. Eyvallah.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Çok kötü bir oyun sergiledi Fenerbahçe maalesef. Siz neler söylemek istersiniz maç sonunda?
Ya biz neler söylemek isteyelim? Her zamanki şeyler. Değişen bir şey yok. Takım seçimi yine yanlış. Samet'i aldık. Samet niye bu takımda oynuyor? Neden Samet? Bizim başka oyuncumuz yok mu? Beka niye oynamıyor? Yani tamam onun yerine hadi Çağlar olsun. Çağlar daha iyi. Abi çok basit bir hatadan verdiği pas her zamanki. Türkiye maçında da yaptı bunu.
Ya 5. dakikada oyunun seyrini değiştirdi.
Bitti. Bitirdi. Seyrini değiştirdi. Bütün moral düştü. Takım arkadaşlarının da morali düştü. Taraftarı sıkladı. Bütün takımın moral gitti. Elimizdeki maçı aslında baskıyla elimizde çok rahat alabileceğimiz maç maalesef gitti. Maalesef.
Ama bizim oyuncu değişikliğine değil, yönetim değişikliğine ihtiyacımız var.
O kesin.
Maalesef.
Biz yönetim değişikliği istiyoruz. Yani oyuncu kolay.
Kolay değil mi? Doğru.
Oyuncu kolay.
İyi akşamlar.
Böyle gelmiş böyle gider. Yapacak bir şey yok ya.
Teşekkür ederim maç sonuna.
Abi çok şey söylemek istiyorum ama artık yeter. Yani bak ben öğrenciyim abi. Yani 8 milyara mont aldım taksitle. Askerdeyken bile ne 6-7 taksitle forma alıyordum kendime. Yani ben bu Fenerbahçe için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama artık bu Ali Koç'la devam etmez abi. Artık Ali Koç'un gidip Aziz Yıldırım'ın geri gelmesi lazım. Babamızın geri gelmesi lazım. Babacığım evlatların çok üşüyor. Lütfen gel. Bu Aziz Yıldırım geldikten sonra da inşallah taraftarlar daha çok kenetlenir. Daha güzel sonuçlar elde alırız. Daha iyi topçular alırız. Bizim hayal ettiğimiz Fenerbahçe bu değil. Ali Koç'a tek sorum, hayal ettiğim Fenerbahçe bu mu? Başka hiçbir şey demiyorum.
İyi akşamlar. Geçmiş olsun. Sercan abi sendeyiz.
Ben çok doluyum. Buraya isyan etmeye geldim gerçekten. Bu takıma yapılanlar A'dan Z'ye, taraftarından yönetimine, yönetiminden hocasına, bu taraftara yapılan zulüm artık yeter. Yani Ben bu durumdan bıktım. Sezon başından beri seyrediyoruz abi. Sezon başından beri bu takım hangi maçı kazanacak? Maç başında da söyledim röportajda. Sen hangi maçı alacaksın kardeşim? Bu nasıl bir hocalık? Bu nasıl bir başkanlık? Bu nasıl bir taraftar? Yani koskoca Fenerbahçe dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım yok bilmem kim. Ya böyle bir şey var mı? Bu nerede görülmüş kardeşim? Ayıptır, artık yazıktır, günahtır bak bu insanlara. Burası koskoca bir Fenerbahçe. Bir takım bu hale getirilmez. Bir takım top oynar. Hala gidiyoruz biz 3 senedir bir Samet davasıyla uğraşıyoruz. Onu eğlendiriyoruz koskoca bir kulüp olarak. Ayıptır bu. Gidiyoruz 20 haftadır 10 haftadır oynamayan Cengiz oyuna alıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, sezon başında bu adam dedi ki öyle bir takım yapacağım ki yani söz vermeme bile gerek kalmayacak dedi.
Şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmadı.
Fenerbahçe hala Samet'le oynuyor. Fenerbahçe hala Mert Müldür'le oynuyor. Fenerbahçe hala Cengiz'i eğlendiriyor. Yeter yeter. Bakın yeter. Bu takımın yakasından düşün. Buna büyük bir camia. Yeter. Yani taraftar da ne yapacağını şaşırdı. Biri Aziz Yıldırım diye bağırıyor. Öbürü protesto etmekten korkuyor. Yeter artık kardeşim. Yeter. Herkesin bir canı var ya. Koskoca bir camia, koskoca bir takım bu hale getirilmez. Fenerbahçe ruhunu kaybetti abi, ruhunu, ruhunu. Bakın ben mağlubiyetten falan söz etmiyorum. Bir takım mağlup olabilir, yenilebilir. 3 maç üst üste yenilir, 5 maç üst üste de yenilir. Bunlar yaşanır. Şu an City bile bunu yaşıyor.
Yaşıyor, yaşıyor.
Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Yazık, günah. Yeter. Yeter artık. Düşün bu takımı yakasından ya. Ya hocası da düşsün. Böyle hocalık da olmaz. Böyle Mourinho da olmaz. Yani ben 100 puan, 99 puan toplayan takıma 60 milyon euro para harcamışım, sene getirmişim. Bir santrfor almışız. Halı sahaya çağırmam baba. Vallahi böyle bir şey olmaz.
Bir tane top tutamıyor.
Yeter artık. Bu kadar yeter artık. Koskoca Fenerbahçe bu hale gelmez. Mesele kupalar kazanmak değil. Mesele o değil ya, ama böyle olmaz. Bir takım mücadele eder. Bir takımın ruhu olur abicim, böyle olmaz. Yeter. Ben bir taraftar olarak artık isyan ediyorum. İstifa, bakın yönetimine de istifa diyorum. Hocasına da istifa diyorum. Yeter abicim. Yeter. Bıktık artık. Vallahi yeter.
Gidelim abi gel ya.